Geri dönüşü olmayan nokta. Kara delikler ve evrenin en büyük gizemi. Kara delik bir boşluk değil, aşırı yoğun bir maddedir. Kara deliği özel yapan şey, kütle çekiminin gücüdür. Bir nesnenin kütle çekiminden kurtulmak için ihtiyacı olan hıza kaçış denir. Kara deliğin kaçış hızı ışık hızından bile yüksektir ve bu yüzden siyah görünürler. Merkezdeki o tuhaf tek noktaya tekillik denir. Tüm kütlenin sonsuz yoğunlukta ezildiği ve fizik yasalarının çöktüğü teorik yerdir. Olay ufku ise kara deliğin dış dünyayla olan sınırıdır. Tek yönlü geçiş kapısıdır ve bu çizgiyi geçtiğiniz anda geri dönüş imkansızdır. Yığılma diski ise kara deliğin etrafında dönen aşırı ısınmış gaz, toz ve yıldız arklarından oluşan halkadır. Peki kara delikler nasıl doğar? Kara delikler yakıtı biten ve kendi içine çöken büyük kütleli yıldızların dramatik bir sonudur. Yıldızsal kara delikler Güneş'in üç ila yüz katıdır. Süper kütleli kara delikler ise galaksilerin merkezinde bulunur ve kütleleri Güneş'in kütlesinden milyonlarca kat fazladır. Kara deliğe düşen bir cismin yaşayacağı iki inanılmaz olay vardır. Bunlardan birisi spagettileşme. Kara deliğe çekilirken vücudunuzun ön kısmı kara deliğe bakıyor durumda ise tekilliğe daha yakın olduğundan arka kısma göre daha güçlü çekilir ve vücut uzayda ince bir iplik gibi gerilir. Kütle çekimi ne kadar güçlüyse zaman o kadar yavaş akar. Bir kişi olay ufkuna yaklaştıkça onun için zaman normal akarken onu dışarıdan gözlemleyen birisi için zaman neredeyse donar. Ve ilginçtir ki dışarıdaki bir gözlemci düşen kişinin olay ufkunu hiçbir zaman geçtiğini göremez, sonsuza dek donmuş bir görüntü olarak görür. Anlatılan bu bilgilere ışık tutan Einstein, bin dokuz yüz on beşte yayınladığı genel görelilik teorisiyle kütle çekimini uzay zaman bükülmesi olarak tanımladı. Bu teori, matematiksel olarak kütle çekiminin o kadar güçlü olduğu ve ışığın bile kaçamadığı bölgelerin yani kara deliğin varlığını öngörür. Kara deliğin yapısını tekillik ve olay ufku ile tanımlayan çözüm, Einstein'ın denklemlerini kullanarak Karl Schwarzschild tarafından bulundu. Einstein, teorisinde bu sonuca, yani tekilliğe başta şüpheyle yaklaştı ve kanıtlamaya çalıştı ancak modern gözlemler ve deneyler, örneğin kütle çekimsel deneyler, mercekleme ve ilk kara delik fotoğrafı onun teorisinin bu öngörüsünü doğruladı. Yani Einstein'ın teorisi, kara deliklerin bilimsel temelini atan ilk ana araçtır. Stephen Hawking'in ise kara deliklerle ilgili en çığır açan çalışması, kara deliklerin kara olmadığı ve zamanla buharlaşarak yok olduğu teorisidir. Bu çalışma iki temel noktada özetlenebilir. bir. Hawking radyasyonu. Peki bu nedir? Hawking genel görelilik teorisini kuantum mekaniği ile birleştirerek kara deliklerin olay ufkundan termal radyasyon yayması gerektiğini öne sürdü.
Bu radyasyon olay ufkunun çok yakınında sürekli olarak ortaya çıkan ve birbirini hemen yok eden sanal parçacık çiftlerinden kaynaklanır. Çiftteki kaynaklardan biri kara deliğe düşerken diğeri dışarı kaçar. Dışarı kaçan bu parçacık Hawking radyasyonu olarak gözlemlenir. Yani sonuç, radyasyon yayan kara delikler kütle kaybeder. Bu kara deliklerin sonsuza kadar yaşamadığı, aksine yavaş yavaş küçülüp nihayetinde büyük bir enerji patlamasıyla yok olacağı anlamına gelir. Hawking bir kara deliğin olay ufku alanının asla azalmayacağını, sadece artacağını ya da sabit kalacağını gösterdi. Bu yasa termodinamiğin ikinci yasasına çok benzerdir ve kara deliklerin de bir sıcaklığa ve entropiye sahip olduğunu ortaya koymuştur. Kısacası Hawking, kara deliklerin sadece uzay zamanın tekil yönünde hapishaneleri değil, termodinamik nesneler olduğunu göstererek fizik dünyasında bir devrim yaratmıştır. Bu sonuca göre Hawking radyasyonu, kara delikler sonsuza dek yaşamazlar. Stephen Hawking'e göre kara delikler çok yavaş olsa da enerji kaybederler ve buharlaşarak yok olurlar. Bu da kara deliğin ışığıdır. Peki kara deliğin tekilliği, evrenimizin bir sonu mu yoksa bambaşka bir şeyin başlangıcı mı? Kuantum fiziği bizi bu sonsuz yoğunluğun ötesine taşıyacak anahtar olabilir mi?